Aa, nasıl yapıyordu? İçeyim de ben. Şansa bırakmayayım. Güzel savaştık çünkü. Ee, hayat böyle. Hoş geldin Goodin, Goodin on stream'a.
You, please, I can't. You're... Turn back.
Sapık ya.
Ahead lies the land of the giant's flame, and the way forth is forbidden. Hear me. The burning of the Erd Tree is the first cardinal sin. Doing so will unbind destined death and slay the world itself.
Slay!
Who would dare put you up to such a task? Most certainly not the finger.
Bu hayırdır? Dünyanın cılkı çıkmış. Gözleri olmayan kadın ellerini uzat bana okuyacağım diye bana yalvarıyor. Sonra bir de diyor ki hmm, kim verdi sana bu görevi? Two Finger'ın vermediği açık, kim verdi? Böyle saçma bir görevi sana. Tam yobaz ya. Sinirlendim, gerildim şu an. Ya. Sinir Hoş geldin Hector. Gerginim. Öldürürüm. Ağzını burnunu kırarım şimdi ben herkesin. Suntamdan yiyeyim de.
Hmm, tamam hatırladım.
Neyi hatırladın tam olarak? Ya burada düşman yok. <gasps> Yoksa düşman kendim miyim? Burası dev olması gerekiyor burada. Devden başka ne olacak burada? İyi, bundan mı var burada? Merhaba. Ne bu hareketler ya? Nereye? Ya Frostbite'da karşılaşacağımı biliyordum bu lanet nette. İyiyim ben de. Hoş geldin Dark Soul. Hmm. Ne oluyor? Kız ne yapıyorsun orada? Ya ya deli ya.
Allah Allah ya. Yanında var ya. Ya üşenmeden bile takip ediyor ya aptal. Oo. Ne oluyor? Beast Eye Quivers derken ne oldu?
Deathroot varmış burada işte. Onu diyor.
Kuru, o dediği Türkçesi neydi onun?
Yani Beasteye zaten eşyanın adı.
He tamam tamam Beast Eye bir şey ama işte o kelimenin anlamını merak ettim. Küvet miydi?
Quivers da titriyor demek gibi bir şey yani.
Ha okey.
Witcher'daki olay var ya, kolyesi titriyor. Onun gibi bir şey.
Hiç hatırlamıyorum, çok oldu.
Hikayesinde var zaten, şeyinde yok.
Neyse Melina ile konuşalım bir. Hemen. Bakalım ne diyecek.
There is something I'd like to say. My purpose was given to me by my mother, but now I act of my own volition. I have set my heart upon the world that I would have, regardless of my mother's designs. I won't allow anyone to speak ill of that.
Şey var. Bu yüzüğü veriyor. Sonra Ranni ile karşılaşıyorsun. Sonra Torrent soruyor.
Önce Rani ile karşılaşmıyor muyuz?
Yok, önce Melina'yla sonra Ranni ile.
Hmm.
Sonra işte kullanabiliyor musun falan diyor. Gelecek D L C'de de bununla ilgili bir olay var ama bakacağız.
Melina üstüne mi yapmışlar?
Yok, Torrent var resimde. D L C'nin içeriğiyle alakalı olan resimde.
Hmm.
Torrent var, üstünde de biri var sarı saçlı.
Ama sarı saçlı değil ki Melina. Pembe saçlı.
İşte Melina'yla alakası yok. Artık kimse o. Ya Miquella ya da Marika, ikisinden biri.
Şöyle bir canı kalıyor, bilerek yapmışlar biliyor musun? İki vuruşta öldüremesinler, öldüremeyelim diye bilerek yapmışlar. Muhtemelen tek de atılmıyordur düz vuruşa bunlar, strength giden birisi. Bilerek yapmışlar. Pislik olsun. Sırf o yüzden yapmışlardır eminim yani.
Evet, olabilir.
Ya yerin dibine girdim. Ya kim bilir nereler kaçırdım ben. Bir daha gönderelim mi? Hii, bak yukarıda bir yer varmış. Kim bilir başka bir yer var mı acaba? <laughs> Ay İnşallah sağda solda kankisi yoktur. Var ya işte var ya. Hmm. Yerin dibine indim. Kesin burada tuzak vardır ha. <gasps> Ya hayır ya, ben bebek kavanoz öldürmek istemiyorum, yeter artık. Ha, öldüremiyormuş. Ne oluyor ya? Hii, ay oğlunu kırdım yanlışlıkla adamın. Nerede? Kolun nerede? Kız? E seni buraya koydular, kolu üst tarafa mı koydular? Nedir yani? Aptal kadın.
<laughs> Biliyordum ben burada bir yerde trap çıkacağını. Hay, hay. İçi gider ya insanın böyle. Ondan oldu. Aa! Ne oluyor? O adam bizim agamız değil. O adamın türünden birisi bizim agamız. Warrior Jar. Neydi adı? Alexander.
Evet.
Ben yine aynı yere çıktım. Yanlışlıkla trap'e basıyordum. Şurada da bir yer var. Çok büyük burası. Ha! Ee, ya bunun da çocuğunu kırıp duruyoruz. <laughs> Ya kol nerede? Lanet olsun dostum, lanet ya. Aa geldi lan çete. <laughs>
<laughs>
Ne oluyor? Ya sen nasıl bana bir dakika. Biz bunun arkasına girdik az önce. Ay patlayınca da mı patlıyor be? Aman ha. Ne tarafa gideceğiz? Orası geldiğimiz yer. Aha bak burada da var iki tane.
Bir yere girmedin ama.
Geri gideceğim, oradan gireceğim işte. Şu yukarı çıkacağım, oradan gireceğim yer. Önce ara yolu tamamladım. Unuturum çünkü ben. Hey, yanlışlıkla bastım.
Yok mu Frostbite item'ım? Şunlardan biri değil miydi? Bu değil, dur. Diğer yukarıda. Ha! Yok. Ben bir şey olmuyormuş ki. Ya yeter. Siz niye devamlı canlanıyorsunuz? <laughs> Burası nasıl bir çarpık bir alan? Hoş geldin Zeyli. Teşekkür ediyorum. Bunlar niye devamlı aynı yerdeymiş ki? <gasps> Çocuğu da arkamdan saldırıyormuş. Çıktı mı? Selam. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Çok karışık burası ya. Çok karışık bir yere geldik ya. Ne yapacağız? Biz kat kat çıkıyoruz burayı bu arada şu an. Ah! Ay. Ay yok artık.
Ya bu yoktu biraz önce.
Burası başka bir yer ya. Başka bir kattayız biz. Ben bunu öldürmek istiyorum. Yazık. Ah, bana yazık asıl. Aa kaldı böyle yazık. Tek tek tek. Ha, bak bak orada beni bekliyor. Evet aynı yermiş. Okey.
Ben bir aşağı indim. Orası kaldı.
Hı hı.
Hmm, altta da bir yer var. Ha burası şey, okey. Şu, şurada mı? Aynen level buradayım.
Karşıda aynen.
Kocaman ya. Heh, burası alt taraf, okey. İlk girişte miydi ya şey? Bacaklarımı hareket ettiremiyorum ya, çok kötü. <laughs> Aa, sen beni burada mı bekledin? Ah canım benim. Heh. Bakalım bir önce bir kontrol. Beni yorma Mimik. Hadi. Ya yine mi sen? Bıktım senden ya. Göremiyorum ki önümü. Vur kızım. Vur parçala. Vur parçala. Vur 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 vur. Aferin be. Yürü be kızım. Yürü la yürü. Oh oldun çık. Oh değdi be. Ha? Değdi değdi. Allah'tan değdi. Değmese neler yapardım. Oh hemen basacağız şimdi çıkınca. Her şeyi de aldık bu arada. Bütün lootları da aldık. Deathroot. Evet.